Hepinize yeni bir gün ve yeni bir videoyla MMP TV'den selam dostlar. Bugün yine karşımızdaki araçtan anlayacağınız gibi Euro Truck Simulator 2'deyiz. Yine bir mod ile sizlerdeyiz. Karşınızda BMW modu var. Modelini bilmiyorum ya. Neden modeline bakmadan başladıysak videoya. Dur şurada yazıyor da görürüz şimdi. Neymiş? X5M'miş. Jeep ya da SUV diyelim. Bugün bu modda oynayalım dedim. Biraz sürdüm. Başlayalım. Bugün inşallah makasa falan gireceğiz. Ha şöyle sesini bir dışarıdan dinleyelim, sonra içeriden dinleriz. Ya da dur ya, daha kolay yolu var. Oh. Bu araçta da aynı sorun var. Sese bakın ya. Bir de dıştan çalıştırma sesine bakalım. Çok güzel bir ses var, harika. Otomatik vites. Aa, ben otomatiği ayarlamadım. Hemen şöyle ayarlıyorum. Otomatikte süreceğim çünkü. Seçeneklere girelim. Oynanış. Ve şanzıman türünü basit otomatik yapıyoruz. Tamam, artık geçebiliriz. Bir daha çalıştıralım yani çok harika çalıştırma sesi var. Araç otomatik. Kendisi otomatik, o yüzden zaten ben de otomatiği ayarlayacaktım. Kocaman ekranımız var. Bu modda da aynı zamanda sunroof da sunroof ile mi onun adı? Evet. Üst cam diyelim. Bir bilmiyorsam, <laughs> yanlış biliyorsam. Var. Ve üstelik modlarda ben şunu fark ettim. Broadway modunda fark etmiştim. Arkanıza böyle dönebiliyormuşsunuz. O çok güzelmiş. Onu ben ilk defa fark ettim. Şuna da bakalım. Bunda var mıymış kontak animasyonu? Aa, evet var. Bakın orada stop ve start yazıyor. Direksiyonun arkasında düğme var. Böyle hafiften böyle bir geriye gidiyor o. Bir de el frenine bakalım. Şey, frene basayım da. Oh. Hayırdır ya?
Neyse bir sürelim. Çok güzel araç. Ha, bir de şöyle kendimize bir rota belirleyelim. Geçenki gibi olmasın. Ne yapalım? Bugün biraz virajlara mı girsek? Oo, virajlara bak. Tabi bu daha hiç. Bakın buralar var. Buralar var. Euro Truck'ın ya ETS2'nin kendi haritasında bunlar. Paris'e gitsek çok uzun sürer. Gitmek istiyorum da burada. Bakın işaretleyelim mesela abi. 790 kilometre. Biz ne yapsak? Yok, Magdeburg'a gitmeyelim. Ay, karar veremedim şu an. Neyse şu an Mannheim'e gidelim. Şurada hafif virajlı bir yol var. Hem oradan da geçeriz. Buradan götürme ama bizi. Bu yoldan götür. Tamam.
Güvenli yolculuklar.
Tabii bizim navigasyonumuz da vardı. Uyuyor ama bu arabaya ya.
Sola dönün.
Navigasyonlu bir araba olarak. Bildiğiniz üzere geçen yani bir dünkü videoda Broadway çekmiştik.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Yalnız araç bu arada direkt bastın mı gaza gidiyor.
Düz ilerleyin ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Artık 4x4 neyse. Daha ikinci vitesteyken
Solda kalın ve sonra sola dönün.
yüzü görüyorsunuz. O 7. viteste şu anda.
Sola dönün.
Of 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 of. Allah Allah Allah, gelme. Bayağı bir gidiyoruz ya şu an.
Sağda kalın. Sorun değil, yeni rota aranıyor. Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Vay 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 vay, canavar ya.
Soldan devam edin.
Allah. Feleğim şaştı şu anda. Böyle giden modları ETS2 LT üzerinden indiriyorum. Zaten siz de Google'a girin ya da hangi internet sitesini kullanıyorsanız. Yazın arama yerine ETS2 LT, Euro Truck Simulator 2 LT yazarsanız çıkar mı bilmiyorum ama ben ETS2 LT yazıyorum, direkt çıkıyor.
Sağdan devam edin.
Oradan ilk çıkan sayfaya girin. İçerisinde zaten göreceksinizdir modları. Sevdiğiniz bir modu indirin.
Bu araba bir de pahalı ya. Broadway gibi de değil ki. Hasarlar ucuz olsun. Aracın çok bir eklentisi yok ama o bende artık eklenti modu olmadığından dolayı mıdır bilmiyorum. Sizde belki daha farklı olabilir. Ya eklenti modu olan kişilerden bahsediyorum. 8 vites ya. Şuna bak. Of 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 of. Şu an acaba manuel yani sıralı mı kullansak diye bir düşünüyorum. Çünkü basıp gidiyor. Evet, biz hemen şöyle. Yoksa uçuyor araba ya. Nasıl idare edeceğiz biz böyle? Hemen buradan sıralı yapalım. Şöyle bir de gece sürseydik güzel olurdu ha. Ne dersiniz? 6'da gidelim zaten. 6'da bile of of. 6'da bile 120 ile 130'da gidiyor ya. Hatta düşürelim. Ya da aracın vitesinde de sorun olabilir çünkü yani 4. vitesteyken de bakın 160 gidiyor yani. Gerçeğinde böyle değildir herhalde ya. Düşünsene 8. viteste gidiyorsunuz 1000 kilometre hızla. Bu araçta da yine aynı sorun var. Cam açılıp kapanırken gözükmüyor. Bunda ama fotoğraf çekme özelliği yok. <laughs> Teknolojik ama teknolojisiz. Girmez girmez lan, ne uğraşıyorsun salak. Araç hasarlı ama hala gidiyor ya. Şuna bak. Canavar ya, bir de %150 ile gidiyor ya. Yuh.
Makas atarken gaza basmasak mı? Bu da makas değil ki ya. Sürttük ama. Şu an iki elimle sımsıkı tutuyorum çünkü araç basıp gidiyor. Şuna bakın ya. 4. vitese 180 nedir? 180 nedir ya? Biz nereye gidiyorduk bu arada? Frankfurt'a mı gidiyorduk? Mannheim'e mi gidiyorduk? Mannheim sanırım. Evet. Ha şimdi virajlı yola gireceğiz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Burada pek basamayız. Zaten birinci viteste olsak da bayağı basıp gidiyor bu. Bir değil de 2'den sonra sorun var sanırım viteslerde.
Sağ çıkışı kullanın.
İkinci viteste de yüzde gidiyor. Biraz önce çünkü sürdüm. Bir motor arızası veriyor Allah'tan.
Sola dönmeye hazırlanın.
Ya motor arızası verdiğine şükrediyorum. Düşünebilir misiniz? Araba çünkü canavar ya.
Sola dönün.
Bu arada sinyal gözükmüyor demeyin. Sinyal üstte çünkü. Bakın şu an gözükebiliyor. Üstte kalıyor biraz. Şimdi burada virajlar var biraz. Bu bayağı yarış arabası gibi ses çıkarıyor. Motosiklete de benziyor biraz. Yarış motosikletleri var ya. Buna daha nedir ki? O ne lan? Tabi ETS2 normalde düz yol oyunu olduğundan dolayı orada gidince otomatikman bir girelim mi şuradaki şantiyeye ha? Girelim girelim. Ama araçta gaza basınca bir ses geliyor.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Sorun yok ablacığım.
Tekrar hesaplanıyor.
Yapma ya. O neydi be? Araçta biraz sorun var modda yani. Çünkü en başta çalıştırma sesi geldi. Ondan sonra bir daha çalıştırma sesi geldi ve daha yüksek sesle geldi.
Lütfen mümkünse U dönüşü yapın.
Sana ne? İster yaparım ister yapmam.
Üf üf. İşte şu toprak sesi bize. Dur bakalım yük alınıyor mu bununla? Ve sürekli herhalde stop edecek bu. Her gazdan ayağımı çektiğimde, her frene bastığımda falan ama yapacak yok. Yine de canavar abi. Ne diyelim. Ama ya mod tamam sorunları var ama yine de güzel ya. Görsel açısından falan iyi ya.
Yeni rota bulunuyor.
Burada neler var acaba ya? Ben buraları böyle tamamen incelemedim. Yükümü falan almaya falan giderken sadece böyle benden var mı burada aranızda ha? Belki vardır oyunda bu arabadan. Ama yok. Oyunda varsa da burada yok. Burada yol var ama yok. <laughs> Girilmiyor. Madem gösteriyorsunuz haritada, o zaman niye girilmez yaptınız ki ya? Ne alaka yani? Gidiyor abi araba ya. Harika. Maniyem'e gidelim, orada bitirelim. Çünkü burada biraz zaman kaybı gibi oldu. Uyusa mıydık bir? Para getirirdik. Gece seferi yapardık ya. Yani buna sefer denmez ki. Çünkü yük taşımıyoruz. Aa bir dakika. Ha bura baktığımız yer. Tamam. Çok da bir şey yokmuş ya. Zaten diğerleri de aynısı olduğundan dolayı, bu şirketten diğerleri aynısı olduğundan dolayı onlara bakmama hiç gerek yok. Gelmişken şurada bir inceleyelim dedik ama onda da boş çıktı. Bu arada mod çekiyoruz diye hiç sefer yani tırda sefer yapma videosu çekmeyeceğiz sanmayın, onu da çekeceğiz. Zaten para da kazanmamız lazım. Şu anda kredi çekip aldım bu arabayı. <laughs> Bak mesela burada toprak yapmış adamlar. Bir önceki yerden bahsediyorum. Toprak sesi gelmiyor. Ya burası gibi toprak sesi yapmak çok mu zormuş? Bakın gördünüz mü? Yine aynısı oldu. Arkadan önce çalıştırma sesi geldi, sonra aracın modun kendi çalıştırma sesi geldi.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Asıl viraj yollara şimdi giriyoruz ya. Biraz önceki neydi ki?
Sağa dönün.
Eti puf gibi geldi buna. Biraz önceki virajlar. Burada azıcık daha böyle yavaşlamamız gerekecek. Çünkü bu biraz daha keskin. Biraz daha değil, keskin. <clears throat> Ne haber? Sanırım Mercedes'ti. Bakmadım markasına. Ki zaten yapay zekaların markasını da yazmıyorlar. Bakmama da gerek yok. Sinyal niye atmadı ya? Kendisinin atması lazım normalde. Bu arada Broadway'deki şeylerin aynısı var. Seslerin işte gerek el freni çekme sesi olsun. Normalde el freni düğmeli fakat işte cırt diye ses geliyor. Ses falan tamam. Ha bu arada kornaya da şöyle. Korna da telefon oyunlarındaki o dandik telefon oyunlarındaki o şeylerin kornası gibi biraz. Bu nedir ya?
Sağa dönmeye hazırlanın.
Tren kornasına da benziyor. <laughs> Ha, sağa mı dönecekmişiz?
Sağa dönün.
Fren de iyi ya aracın. Övüyoruz ama biraz da dövüyoruz. Överek dövüyoruz. Üf.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Burada basalım.
Sağ çıkışı kullanın.
Böyle arabaları bu BMW'den olan, bu BMW'den olan varsa lütfen yorumlara yazsın ya. Bu ses böyle mi?
Sola dönmeye hazırlanın.
Gerçekten böyle 8 vites mi?
O belki şeydir.
Sola dönün.
İlk 4 vitesi ya da ilk 5 vitesi şeydir. Kendi vitesidir. 4x4 varsa eğer. Bakmadım ki şuradaki tuşlara. Gerçi mod yazıyor da olabilir mi ki? Aa, zaten sıralı da varmış ha bunda bakın. Otomatik varmış ama sıralı da varmış. O zaman sorun yok. <laughs> Geldik bu arada. Videoyu kapatacağız. Yavaş yavaş bitirişe geçerim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve kanalımı tanıdıklarınıza, dostlarınıza ve yakınlarınıza yaymayı unutmayın. Biraz erken bitiriş yaptık. Az sonra kesin bir daha yapacağız. Ben bayağı yaklaştık sanıyordum.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Ya yaklaştık da. İşte. Sağda kalıp sola dönsem diyecektim.
Sola dönün.
Şu aradan bir sıyrılsak ha. Ne dersiniz? Yol vereceksin bana. <laughs> Oy çarptık da. Oy bir daha çarptık. Ama annemdeki şu köprüyü seviyorum ya. Daha hala şey bak.
Son durağa geldiniz.
Aa, bizim ev nerede? Ben eve gidecek. Ha gerçi biz burada ev satın almadık ki. Neyse şurada uyku yeri varmış ya, oraya gidelim. Sağdan mı gidiliyor, soldan mı gidiliyor? Soldan gidelim. Sol taraf boşmuş çünkü. Evet, burası yokuş aşağı indiğine göre. Burası işçi bulma kurumu. Geç burayı. Bu araba kiralık ya. Satarım ben bunu. Kiralık. Şaka yaptım bu arada, kiralığı. Kiralık değil tabii ki de. Satın aldım. Bunu ben satarım. Çünkü borca girdim bunun için, dediğim gibi. Kredi çektim. Onu kapatırım direkt. Ama hemen şey yapmam tabii ki, satmam. Ha, dur şöyle eğleyelim değil mi? Onu da bir denemiş oluruz. O neydi be? Araçtan ses geldi. İşten mi geliyor? O neydi ya?
Ya tam eğleyememişiz ki. Şöyle güzel bir eğleyelim değil mi? Allah Allah, niye gazdayken frene bastığım zaman şey yapıyor ya? Tamam, şöyle bir güzel bir bitiriş. Aracı kapatmayacağım. Evet arkadaşlar, dostlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı tanıdıklarınıza, yakınlarınıza yaymayı, yakınlarınıza, dostlarınıza yaymayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.